Ve bazı hikayelerde böyle bir detay verilmez. Ve ben bunun adresini buldum. Sadece size İstanbul Kartal'da olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten büyük bir istek gelirse bu eve birkaç arkadaşım ile birlikte. Hepinize merhabalar. Ben Ardiva. YouTube kanalımı takip edenlerin en merakla beklediği seriye Paranormal Olaylar serisi 5. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Eğer bu serinin diğer bölümlerini merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Eğer 18 yaşından küçüksen ve ebeveynlerinin haberi yoksa bu videoyu onlara danışmadan izleme. Eğer 18 yaşından büyüksen yine de uyarmalıyım. Bu videoda korkabilirsin ve geceleri uyuyamayabilirsin. Her neyse, başlayalım. İlk korku hikayemiz. Annemin rahmetli dayısının başına gelmiş bir olay vardı. Hep anlatırdı ve her anlattığında da tüylerim diken diken olurdu. Ben de onun hikayesini bu başlık altında paylaşım diyorum ve paylaşıyorum. Urla'da yaşayanlar Kamanlı Camisi'ni bilir. Minaresi yıkık, tepesinde selvi bitmiş bir camiydi. Restore edildi. Düzeltildi şimdi. Bizim büyük dayıların tarlası da o caminin karşısındaydı hemen. Her yaz anneannemler bize geldiğinde oraya giderdik. Tarladan domates, salatalık toplar yerdik. Neyse, dayı tabi gençliğinde de bu tarlayı işlemekteymiş. Hanımıyla beraber tarlanın içindeki bağ kulesinde oturmaktaymışlar. Her sabah gün alacakaranlıkta koyunları otlatmaya götürürmüş. Yine böyle bir sabahmış. Kamanlı Camisi'nin oraya koyunlarını götürmüş. Ama caminin içinde tef, dümbelek sesleri geldiğini fark etmiş. Sabahın köründe ne olduğunu bir anlam verememiş. Merak etmiş. Tarihi caminin yıkık köşesinden içeri bakmış. İçeride cüceler. Kimi ut çalıyor, kimi darbuka. Dayı hala anlamamış. Panayırla falan geldiler sanmış. Ama neden tarihi caminin içinde bir anlam verememiş. Belki 20 tane cüce varmış orada. Koyunlarını otlatmaya devam etmiş ama içi de huzursuz olmuş. Bir anda adını çağıran bir kadın sesi duymuş. Bir bakmış ki caminin tepesindeki pencere içine oturan bir gelin. "Gel düğünüme katıl" demiş dayıya. Dayının jeton o zaman düşmüş. Hayvanı haşada bırakıp bir topuk eve koşmuş. Kapıyı kapatmış. Gün ağarınca komşulardan biri sürüyü başıboş bulmuş caminin orada. Tuhaf bir durum olduğunu sezip sürüyü toplayıp dayıya getirmiş. Daha sonra aynı gelini birkaç kez o bağ kulesinin bahçesindeki kuyunun başında da görmüş. Tek bir şey söylemiş hep. "Düğünüme gel Ahmet." Ne zaman o kuyunun oradan bir adım öteye geçmeye kalksak gitmeyin oraya der durdururdu. Caminin oraya hiç yollamazdı. Tekinsiz orası derdi. Ayrıca nedense o gelinin kuyuyu geçemediğini de söylerdi. Ölene kadar anlattı durdu bu hikayeyi. Hala bizim ailedeki en efsaneleşmiş hikayelerden biridir. Genellikle halk tabirince üç harflerde düğünler vesaire oluyor ve bunu birçok insanımız, birçok insan yaşamış. İster Müslüman, ister farklı dine mezhep insanlar ve bunlar gerçekten var. Ama bunlar genellikle benim bildiğim köylerde oluyor. Eğer sizin de farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer bir paranormal hikayemiz. Bir gün arkadaşlarımla saklambaç oynuyorduk. Emre, Selen yani ben, Furkan en kuytu köşeye saklandık. Saat 9'u saklandığımız binanın arkasında lanetli bir ev olduğuna inanılırdı.
Fakat biz hiç takmazdık. Ebe bize doğru geldi. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Lanetli evin kapısı kilitli değildi. İçeri girdik. Hepimiz tırsmıştık. Çünkü odadan kahkaha sesleri geliyordu. Ayak sesi duyduk ve çürük koltuğun arkasına saklandık. Gür bir ses bize yerinizi biliyorum dedi. Biz hatimin dedik. Gölge tam bize yaklaşmıştı ki ebe kapıyı açtı ve gölge kayboldu. Bir daha asla o evin yakınına dahi gitmedik. İnanmazsınız, lanetli evin adresi diye yazmış. Bu çok dikkatimi çeken bir hikaye değil. Gerçek mi bilmiyorum. Ve bazı hikayelerde böyle bir detay verilmez. Adres verilmez. Ve ben bunun adresini buldum. Aşağıya yazmış. Sadece size İstanbul Kartal'da olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten büyük bir istek gelirse bu eve birkaç arkadaşım ile birlikte gerçekten lanetli bir ev mi diye kontrol etmeye gidebilirim. Lütfen bunu yorumlarda belirtin ve beklemede kalın. Bakalım ev gerçekten lanetli miymiş? Bir sonraki paranormal hikaye. 18 yaşındayım ve Bursa'da yaşıyorum. Size başımdan geçen korkunç bir olayı anlatacağım. O zamanlar 14 yaşındaydım ve heyecanı seven bir çocuk. Daha yeni bir motorum olmuştu ve hız yapmayı sevenlerdendim. Bir gün arkadaşım Gökhan'da kalacağım. 8-9 arkadaş toplandık hazır evleri boşken. Müzik falan dinliyoruz. Sessiz bir arkadaşımız vardı. O çocuktan hep korkmuşumdur. Adı Mustafa. Biz dans ediyoruz. Mustafa bir kenarda oturmuş bizi izliyor ve bize gülüyordu. Ben bir ara yanına gittim ve "Ne bakıyorsun oğlum, gel sen de hep beraber dans edelim" dedim. Mustafa da bana baktı ve "Daha çok eğleneceğiz" dedi. Peki dedim ve dansa devam ettim. Yarım saat aralıksız bir danstan sonra herkes ölü gibi yere yığılmış yatıyordu. Çok yorulmuştuk. Mustafa bir anda "Beyler cin çağıralım mı?" diye çıkıştı. Tabii biz de meraklı çocuklarız. Tamam lan dedik. İnternetten araştırdık nasıl çağrılır diye. Herkes çok ciddi. İnternette yazanları uyguladık bir iki defa. Tekrar ettik. Baktık hiçbir şey olmuyor. Ercan diye bir arkadaş vardı 16 yaşında. Şimdi ben bu cinlerle dalga geçeceğim dedi. Mustafa cevap verdi. Sakın başına bela alırsın dedi. Ercan hiç takmadı ve başladı bağırmaya. Biraz geçti. Bir anda Ercan yere düştü. Hepimiz şok geçirdik. Kimse çocuğa bir şey de yapamıyor. Arkasını döndü. Parmağıyla bir kapıyı gösteriyordu, bir de tavanı. Hepimiz çok korktuk. Çocuğa tokat atıyoruz. Çocuk yine kapı tavan, kapı tavan. Bir anda ayağa kalktı. Bir tuvalete gideyim dedi. Çocuğa hiçbirimiz cevap da veremedik. Sanki hiçbir şey olmamış gibi kalktı ve gitti. Hepimiz konuşuyoruz aramızda. Bir iki kişi ağlamaya başladı. Ercan odaya girdi. Birden gülmeye başladı. Nasıl korktunuz ama diye. Biz de o an şaka yaptı zannettik ve bir anda ağladı hıçkıra hıçkıra. Çok fena, çocuğa su getirdik içti ve bir anda kustu. Ama simsiyah. Sanki zift içmiş gibiydi. Daha sonra bize bakarak ve çok garip bir ses tonuyla Kaçın dedi. Gökhan hemen annesini aradı. Ben, Mustafa ve Furkan üçümüz Ercan'a vurmaya başladık. Ercan beni bir tuttu. Nasıl sıktığını anlamadım. Ölecektim sanki. 10 tane adam dizin önüne yine zorlanmadan döverdi. Her neyse biz evden kaçtık. Gökhan evi terk edemedi. Çocuk orada kaldı Ercan'la. Ertesi sabah hep beraber toplandık. İlk önce Ercan'lara uğradık. Annesi hiç eve gelmedi dedi. Polisi falan aradık. Çocuk kayıp. Daha sonra Gökhan'a uğradık. Çocuğun sırtı bıçakla kesilmiş sanki. O günden bu yana Ercan kayıp, Gökhan'sa kekeme oldu. Bu anlattığım olay 2006'ya aittir. Tamamen gerçek bir olaydır. İsterseniz 2006 yılının gazetelerinde, haberlerde bulabilirsiniz. Bazen eğlencesine yaptığınız fakat ciddiye almanız gereken konular ters tepebilir. Eğlence için başka varlıklarla oynamayın. Yoksa onlar da sizin hayatınızla oynar. İnternette yazanlar, arkadaş çevresinde olan hadi gel şunu çağıralım, bunu çağıralım. <laughs> Yapmamanız gerekenlerin en başında yer alıyor. Sakın yapmayın. Diğer bir paranormal olay. Sizlere Erzurum'un İspir ilçesinde bundan yaklaşık 35 yıl önce amcamın başından geçen bir olayı anlatacağım. Bizim Erzurum'daki köyümüzde eski bir evimiz var. Artık kullanmıyoruz. Arada bir yazın gider piknik falan yaparız. Amcam daha 12 yaşlarındayken evimizin olduğu sokakta oturuyormuş. Evin önü o zamanlar sokak lambası olmadığı için karanlık ve ıssızmış. Bundan sonrasını amcamın ağzıyla anlatıyorum. Bir gün kapının önünde oturup gizli gizli sigara içiyordum. Evdekiler görmesin diye alt kattakilere gittim. Tam sigarayı bitirmeye yakın uzaklardan davul zurna sesleri gelmeye başladı. Oturup gelmelerini bekledim. Bu saatte kimin düğünü yaptığını görmek istemiştim. Sesler gittikçe yaklaşıyordu. Yaklaştıkça loş bir ışık yüzüme vuruyordu. Gariptir ki benden başka kimseye çıkıp bakmıyordu. Meydana doğru yürümeye başladım. Meydana gittiğimde ise kimse yoktu. Herkesin düğüne gittiğini düşündüm. Derken davul sesleri iyice yaklaştı. Ama gelenlerden hiçbirini tanımıyordum. Biraz daha yaklaştım. Birden birisi kolumdan tutup halay çekti. Çaldıkları şarkıyı da, çaldıkları aleti de hayatımda daha önce hiç duymamış, görmemiştim. Düğün yaklaşık bir saat kadar sürdü. Ondan sonra yine geldikleri gibi tek sıra halinde ellerindeki aleti çala çala gittiler. Ben de yorgun bir halde eve gittim. Babam bana çok kızmıştı. Sinirli bir şekilde üzerime yürüyüp bir tane tokat attı. Ben de başımdan geçen olayları anlattım. Sonra uyumaya giderken babam yanına çağırdı. Bana cinlerin düğünüyle karşılaştığımı söyledi. Sonra sırtımı ve göğsümü açıp baktı. Bir iz bulmaya çalıştı ama Allah'a şükür hiçbir iz yoktu. O günden sonra gece dışarı çıkmadım. Yine bir köylük alan, yine bir köylük yerde bulunan eski zamanlarda bir üç harfli düğünü. Birkaç tane hikaye okumuştum. Okuduğum hikayelere göre bu aynı şekilde anlatılan hikayedeki amcamızın işte babası vücuduna bakmış, işaret vesaire var mı diye. Bu insanlar mesela düğün yapılıyor varlıkların ve sizi alıyorlar, düğüne götürüyorlar ve normalde hatırlamıyorsunuz bile. Öyle okuduğum hikayelerde hatırlamadıklarını söylüyorlar. Ve vücudunuza işaretler bırakıyorlar.
Size akrabaları yapıyorlar ya da atıyorum ki düğünleri bilirsiniz. Normal insan düğününde de birileri sizi beğenir. Birileri size talip olur. Buradaki düğünlerde de bu şekildeymiş ve size talip olan kişi, varlık size işaret koyuyor ve diyor ki bu benim ve size o işaretle buluyormuş. Öyle bir şey duymuştum. Bilmem doğru bilmem yalan. İşarete bakmasının sebebi de bu. Bu yüzden köylük alanlarda dua etmeden dışarı çıkmayın, destursuz dışarı çıkmayın ve köye gitmeyin. Bir diğer paranormal olayımıza geçelim. Bu olay şeytan çarpması. Scott Derrickson'ın yönettiği 2005 yapımı korku filmi. Film genel olarak Anneliese Michel'ın hikayesine dayanıyor ve inançsız bir savunma avukatı ile şeytan çıkarma ayini gerçekleştiren taksirlerle adam öldürmeden sorumlu tutulan bölge papazının duruşmasını konu alıyor bu film. Şimdi bu filmin gerçek hikayesini okuyacağım size. Gerçek hikayesine baktım. Ve bakalım 2005 yapımı Şeytan Çıkarması adlı filmin gerçek hikayesi neymiş? Yabancı isimleri çok fazla telaffuz edemezsem lütfen doğrusunu biliyorsanız yazın. Anneliese Michel, doğrusunu biliyorsanız düzeltin. 1960'lı yıllarda Almanya'nın Bavyera eyaletinde koyu bir Katolik olarak büyütüldü. Anneliese 16 yaşındayken bir gün okulda ansızın bayıldı. Sonrasında ise kendisinden geçmiş bir şekilde yürümeye başladı. Anneliese daha sonra olayı hiç hatırlamadığını söylemesine rağmen arkadaşları ve ailesi onun trans benzeri bir durumda olduğunu ifade ettiler. Bir yıl sonra Anneliese Michel benzer bir olay daha yaşadı. Tekrar transa girdi ve transın ortasında uyandı. Vücudunda kontrolsüz bir şekilde kasılmalar yaşadı ve altını ıslattı. Anneliese Michel bu olaydan sonra bir nöroloğa göründü. Kendisine görsel ve işitsel halüsinasyonlara neden olan bir hastalık tanısı koyuldu. Temporal lob epilepsisi. Anneliese Michel teşhisten sonra rahatsızlığı için ilaç almaya başladı ve 1973'te Würzburg Üniversitesi'ne gitmeye başladı. Kendisine verilen ilaçlar ona yardım edemedi ve yıllar ilerledikçe durumu bozulmaya başladı. Anneliese hala ilaçlarını alıyor olmasına rağmen bir iblis tarafından ele geçirildiğine ve ilaç dışında bir çözüm bulması gerektiğine inanmaya başladı. Gittiği her yerde şeytanın yüzünü görmeye başladı ve kulaklarına fısıldayan şeytanları duyduğunu söyledi. Olduğunu ve dua ederken cehennemde çürüyeceğini söylediğini duydu. Bu nedenle şeytanın kendisine sahip olmak istediğine karar verdi. Anneliese Michel şeytani deneyimlerinden duyduğu rahatsızlıktan kurtulmak için yerel rahipler ile görüştü. Fakat onunla görüşen din adamları tıbbi yardım alması gerektiğini söyledi. Ayrıca kilisenin onayı olmadan kendisine yardım edemeyeceklerini belirttiler. Bu olaydan sonra Anneliese'in sanrıları aşırı bir hal aldı. Kendi kıyafetlerini parçalamaya başladı. Yerlerde sürünerek evin içerisinde dolaştı. Bulduğu böcekleri yiyordu ve işediği yerleri yalıyordu. Ayrıca bahçede bulduğu ölü bir kuşun kafasını kopartarak yemişti. Sonunda Anneliese'in annesi bunun bir şeytan musallatı olduğuna inanan bir rahip buldu. Şeytan çıkarma için gerekli izinleri aldı ve bunun tamamen gizli tutulmasını istedi. Gelecek 10 ay boyunca rahip Alt ve yardımcısı Rentz genç kadına 4 saat kadar süren toplamda 67 adet şeytan çıkarma ayini yaptı. Bu ayinler sırasında Anneliese'in 5 kötü ruh tarafından ele geçirildiğine inandıklarını açıkladı. Saint Judas Iskariot, Adolf Hitler ve Nero. Yanlışsam düzeltin. Tanıklara göre Anneliese Michel'in vücudunda bulunan 5 kötü ruh da odadakiler ile iletişime geçti. 10 ay süren şeytan çıkarma ayinleri genç kız için oldukça ağırdı. Genç kıza sürekli dua etmesi için zorla diz çöktürüyorlardı ve bunun sonucunda Anneliese Michel'in diz kapakları kırıldı. Ayinler sırasında genç kız sürekli kiliseden nefret ettiğini ve diğer insanlar gibi olmak istediğini söylüyordu. Anneliese Michel'in ölümü. Şeytan çıkarma ayinleri sırasında genç kız bir odaya kapatılmıştı ve dışarı çıkması yasaklanmıştı. Sürekli yatağa bağlı olarak tutuluyordu. Gitgide kötüleşen Anneliese Michel bir süre sonra çektiği ıstıraptan dolayı yemeği ve içmeyi kesti. Sonunda 1 Temmuz 1976 yılında yetersiz beslenme ve dehidrasyondan hayatını kaybetti. Ölümünden sonra Anneliese'in hikayesi Almanya'da ulusal bir sansasyon haline geldi ve şeytan çıkarmayı yapan iki rahip ihmallerinden dolayı cinayetten suçlandı. Rahipler ihmal sonucu ölüme sebebiyet vermekten suçlu bulundu ve 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Genç kızın ailesi ise bir ceza almadı. Dinlerken hayal ettiğim kadar kalmak istemiyorum, bunun filmini izlemek istiyorum derseniz Google arama butonuna şeytan çıkarmayı yazarak filme ulaşabilirsiniz. Ben gerçekte yaşanmış hikayeleri severim. Yani bunu da koyma abi ya, bu salakça bir şey. Korku hikayesi çekiyorsun. Her neyse, Paranormal Olaylar serisi 5. bölümün sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar hoşuna gittiyse lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Eğer bu tarz paranormal olaylar yaşamadıysan ve korkmuyorsan belki de sıradaki kurban sensindir.